Selamun aleyküm, saygıya sevgiye değer can dostlar. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç günlerden salı. E, meramız e, Üsküdar Kuleli. Av başlama saatimiz bu balıklar için söylüyorum. Akşam on sekiz, bitiş saatimiz akşam yirmi. E, istavritlerimiz maşallah sübhanallah ölmeyi unutmuşlar. E, çaparimiz otuza on iki, kurşunumuz yüz yirmi beş gram, açıktan çalıştı balıklar. Sevgili canlar, on iki no iğne, e, yirmi sekize otuza on iki beden, on iki no iğne açık yeşil, e, kullandık. Şöyle bir tane istavritimiz var. Maşallah sübhanallah, sarı kanat gibi istavrit. Nereden baksan iki yüz elli üç yüz gram. Tabi bunların daha büyükleri de var. Ama bunları bu şekilde boğazda yakalıyor olmamız müthiş adrenalin, e, duyguları, fırtınaları yaşattı bize. İnşallah sizlere de böyle heyecanlı avlar yapmak nasip olur. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Daha iyileri, daha güzelleri siz değerli canların olsun. Kalın sağlıcakla sevgili can dostlar.